Gel gel gel.
Evet. Seranın içi ısındığı zaman otomatik olarak bizim pencereler açılıyor. Serinlemeye durduğumuz seranın içi belli bir ısı, ısının altına düştüğü zaman tekrar yeniden pencereler kapanıyor. Aç kapa. Otomatik. Elektrik yok. Gelip nöbetleşe açmak yok. Kendiliğinden. Sistem güzel yani. Evet. Kendiliğinden açılıp kapanan pencere. Tüm seralar için uygundur. Otomatik. İçerisi aşırı ısındığı zaman açılıyor pencere, havalanıyor sera. İçerisi normal seviyeye düştüğü zaman sıcaklığı kendiliğinden yavaş yavaş kapanıyor. Aç kapa, artama gibi.